Akşam Satürn gezegenine bakacaksınız ya. Arkadaşlar onun bir Sunday, güneş günü. Monday, Moonday, ay günü. 7 gök objesi de aslında arkadaşlar astronomiden gelmektedir. İşte geleceğimiz inşallah astronotları, bilim insanları. Ya bakın bilgisayar mühendisi olabilirsiniz ama yapay zeka teknolojisinde veya yazılım konusunda iyi bir çalışma yaparsanız Türk Uzay Ajansı'nda çalışabilirsiniz. Astronot olmanız için, uzaya çıkmanız için ille astronomi ve uzay bilimleri okumanıza gerek yok arkadaşlar. Halkalı gezegen.
Tepki verdi. <laughs> Çok güzeldi.
Küçücüktür. Altındaki ne?
O Titan uydusu, meşhur olan Titan uydusu. Filmlerde çıkıyor hani buzullarla kaplı, işte belki yaşam olasılığı. Oradan daha iyi görürsün şimdi. Küçük nokta kaynak değil artık, bayağı bir büyük.
Telefon nokta nokta mı büyük acaba?
Ne oynattırdığın için yapıyorsun. Şimdi direkt hiç dokunmadan. Heh.
Sıcak olacak.
Kesin.
Hızır İlyas Köşkü, Hıdrellez Köşkü diye Kayseri'de bilinen 2. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılmış olan bir av köşkü var. O av köşkü de harabe bir vaziyette duruyordu. Çok atıl bir vaziyetteydi. Basına konu olmuş, zaman zaman Kayseri'nin gündemine gelmiş bir yerdi. Orasını da aldık, restore ettik, ayağa kaldırdık. Yeniden kültür hazinemize kattık. Yetmedi, oraya bir gök gözlem evi inşa ettik. Gök gözlem evi de şu anda çalışıyor. Ama Allah nasip ederse sizlerle birlikte bir işbirliğiyle orasını da, Hızır İlyas Köşkü'nü de astronomi müzesi olarak hayata geçirmeyi, orasının içerisine de bir fonksiyon katmayı murad ederiz. İnşallah bu da yakın gelecekte şehrimize, Kayserimize kazandıracağımız bir kültür hazinesi olur.
Güzel bir anı oldu bence. Akşam akşam geldiler buraya. Hayatlarında ilk defa ben de dahil teleskopu gördük, Satürn'ü gördük. Burası da çok güzel. Aynı zamanda Kayseri'yi çok güzel görüyoruz yukarıdan. Güzel bir tecrübe oldu bizim için, okulca yaptığımız çocuklar için. O amaçla gelmiştik zaten. Değil mi Safiye Hocam?
Bilim yönünde de gelişmesi gerçekten Kocasinan Belediye Başkanımıza bunun için gerçekten teşekkür ediyoruz.
İlk defa rasathaneye gözleme geldim. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Ortam çok iyiydi. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü o kadar güzel bir deneyim ki şeydeki gibi değil, gördüğümüz gibi değil, hani resimdeki gibi değil. Öyle.
Bunu öğrenmek çok güzeldi yani.